Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, burası bir ofis alanı. Artık ofisleri gösteriyoruz. Burada en akıllı olan şey nedir? Büyük bir yeri satın alıp onu bölüp hem kendi oturum izninizi çıkarmanız hem de diğer parçalarla belki de bir başka birine satabilme ihtimali de doğuyor bu şekilde. Burası bir daire. yüz otuz metrekare bir daire. Dört tane dört tane daire var burada. E, aşağısı aşağıda burada bir e, giriş kapısı var. Aşağıda dört tane. Dört tane ufak otuz beş metrekarelik e, dört tane daire var. Her biri farklı bir tapu. Ee, bu niye iyi? Çünkü e, tek tapu aldığın zaman burayı, yani tek tapu dört tane daire aldığınızı düşünün. Bu dört ayrı daire her biri teker teker orantılı olarak daha fazla kira alacak. Yani burasını bin iki yüz euroya kiralayabilirsin. Ama dört tane yaparsan dört yüz, dört yüz çarpı dört bin altı yüz olur ve bu şekilde gider. Şimdi dediğim gibi burası bir e, mimarlık ofisi. Bizim de birlikte çalıştığımız e, bir e, mimarlık ofisi. E, burası yüz otuz metrekare. E, fiyat olarak e, beş yüz elli bin euro istiyorlar. E, pazarlık payı var. E, onunla alakalı e, konuşuyoruz şu anda. Burasıyla ilgilenen bir birisi var. E, konuyla alakalı olarak size konsepti göstermek istiyorum. Yani bu aşamada yapılması gereken şey metrekare olarak büyük ve dönüşebilen bir yer bulup onu tek parça alıp küçük küçük parçalara bölüştürerek oradan kira getirisi sağlamak. E, iş ne yazık ki buraya geldi. Artık böyle ufak ve çok stratejik şeylerle oynamaya başladık. Biraz yeri gezelim. Burası oda. Ee, bu, şu anda burası bin dört yüz euro kira alabilecek bir durumda. Burası başka bir oda. Hello. Burası banyo. Evet. Çok hızlı geçiyoruz. Gerçekten büyük bir alan. Burası gayet büyük. İki tane de oda var. Bir tane sağda, bir tane solda. Ee, burası Burası e, bu bölümün en e, düzenli e, ofisi. E, bu şirketin tembeli burada çalışıyor bana göre. Çünkü çok çalışan insanların masası biraz dağınık olur. E, durum bu arkadaşlar. Yani benim burada size göstermek istediğim şey şu. Tamam, güzel. E, developerlar e, güzel yapıyor. kırk metrekarelik yerleri iki yüz elliye satıyor. Okey, onu da kabul ediyoruz. Niye? Çünkü bazı insanlar e, zaman kaybetmek istemiyor. Tamam diyor, oturum izni alalım da boş ver geçsin ama al, yani paranızı çöpe atıyorsunuz ki atıyorsunuz. Hiç olmazsa akıllı bir şekilde atın. Para getirecek bir şekilde atın. Ee, üzülüyorum böyle konuşmakla ama kanun koyucu e, oraya doğru itti bütün olayı. Ee, gerçek de bu. Olabildiğince büyük bir yeri alıp dönebilen bir yeri e, küçük küçük parçalara bölerek e, küçük evlerin orantılı olarak fazla kira almasından e, faydalanarak bir e, gelir oluşturmanız lazım. Bunun dışında daha akıllıca hiçbir şey yok. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.